OMAY Medya kanalından herkese hayırlı mutlu hafta sonları dileriz. Sakarya Süper Amatör Lig B grubu 7. haftasında lider Karasu Aziziyespor 2. sırada bulunan Tankspor'la deplasmanda 3 puan için mücadele verecek. Evet, Zekeriya Aygün'ün talebeleri deplasmanda 3 puanı almak için hazır olduklarını belirtti. Aynı şekilde Tankspor'da Kemal Cebeci ve teknik ekibi bu karşılaşmadan 3 puanla çıkmak istiyor sevgili izleyiciler. Evet, bu karşılaşmayı ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla YouTube OMAY Medya ve Facebook Muzaffer Omay profillerinde eş zamanlı olarak izlemektesiniz. Sakarya'da birçok amatör ligi sizlerle futbol severlere aktarıyoruz. YouTube OMAY Medya ve Facebook Muzaffer Omay profillerinde bu maçtan sonra da maç özetini sizlerle futbol severlere aktaracağız sevgiliciler. Evet, karşılaşmanın ilk yarısı başlıyor. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY Medya olarak. Evet, orada müdahale. Geriye doğru offside bayrağı kalkıyor Aziziyespor adına. Sevgili izleyiciler, orada Sinan Gündüz. Evet, sol tarafta topun yönü içeri doğru. Orada müdahale geliyor sevgili izleyiciler. Sol tarafa aradan pas denemesi. Ceza sahasında içine doğru yerde kaldı. Evet, pozisyon böyle oluştu sevgili izleyiciler. Tekrar ekrana geliyor. Fena o bölgede gole gidiyordu. Doğancan Güvenir yerde kaldı. O bölgede sarı kart çıktı sevgili izleyiciler. Serbest kararı Doğancan Güvenir sevgiliciler yerde kaldı. Sarı kart çıkıyor. Tehlikeli bir yerden, tehlikeli bir bölgeden serbest vuruş kullanacak. Düdük çaldı. Sinan geliyor. Sinan kaleye doğru üstten dışarı çıkıyor. Etkisiz. Hemen oynadı yanındaki arkadaşına. Murat sağ tarafa doğru gönderdi. Baskı var sevgili izleyiciler Sinan Gündüz'den. Evet, top şimdi Aziziyespor'da, orta alanda aldı topu. Sol tarafa doğru bir top denemesi. Kaleci o bölgede. Bilal Atmaca çıktı, uzaklaştırdı topu. Çınar topun başında. Sinan pas yaparak oynamayı tercih etti. İsmail kaleye doğru içeri çevirdi. Kafayla müdahale. Gol! Sevgili izleyiciler. Gol geliyor. Gol geldi sevgili izleyiciler. 1-0 öne geçti. Gol pozisyonu ekrana geliyor. Gürkan Kaya çıktı. Tank Belediyesi o bölgede Tankspor 1-0 öne geçti.
Böyle İsmail Kanpolat orta açıyor. Kafayla müdahalesi Gürkan Kaya'nın 1-0 önde sevgiliciler. Çevirdi topu yönünü sağ tarafa doğru. Emre Akbaş. Emre Akbaş. Emre Akbaş kaleye yandan dışarı çıkıyor. Aziziyespor aldı sevgiliciler şimdi. Pas yapıyor. Sol tarafa doğru kaleciyle karşı karşıya müdahale geldi. Penaltı beklentisi hiçbir şey yok diyor sevgili izleyiciler. Penaltı bekledi. Senat Sancak yerde kaldı. Evet, topu şimdi dışarı gönderiyor. Evet, bu pozisyonda İsmail önünde Doğancan var. İsmail sağ tarafa doğru çevirdi. Gürkan Kaya vardı. Sinan aldı. Sinan bir çalım denemesi. Sinan ceza sahasında Sinan kaleye olmadı. Olmadı. Devam ediyor pozisyon sevgili izleyiciler. Çevirdi geriye doğru. Orada müdahale çalışıyor. Aradan pas denemesi ceza sahası içinde. İçeri çevirdi kaleci sevgili izleyiciler. İki hamlede alıyor topu. Bilal Atmaca çevirdi topu tekrar. Hüseyin içeri, orada müdahale, önünden geçti top sevgili izleyiciler. Müdahale edemedi Aziziyespor. Gürkan Kaya sağ tarafa doğru gönderdi topu şimdi. Sağ taraftan atak oluşturmaya çalışıyor Tankspor. Çevirebilecek mi? Mehmet Avcı. Top Mehmet Avcı'da. Mehmet Avcı içeri bir orta. Gürkan kafa. Üstten dışarı çıkıyor. Gürkan Kaya kaçırdı. İsmail içeri çeviriyor. Gürkan son müdahaleyi yapamadı. Takip edip abone olabilirsiniz. Sakarya'da birçok amatör ligi izleyebileceksiniz sevgiliciler. YouTube Omay Medya ve Facebook Muzaffer Omay kanallarında. Evet, karşılaşmanın ilk yarısının son düdüğü geldi.
Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını Omay Medya YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Dedi, faul bekledi. Şimdi sol tarafa doğru bir top. Sol tarafta o bölgede Hüseyin içeri doğru bir orta kaleci. Umut geriye doğru oynuyor. Evet, kaleci sekti orada. Evet, içeri doğru bir orta denemesi. Kaleci top orada istediği gibi olmadı. Dışarı çıkıyor. Bizler Aziziyespor baskısı. İçeri doğru kafayla müdahale. Gol geldi. Eşitlik golü geliyor.
Evet, gol pozisyonu ekrana geliyor. Böyle geldi gol. Hüseyin taşıdı sevgili izleyiciler. Kafayla müthiş gol geliyor. Recep Hikmet. Evet, serbest vuruş kullanılacak sevgili izleyiciler. İçeri doğru kafayla müdahale. Vuramadı o bölgede. Bayrak kalkıyor. Offside kararı. Offside kararı çıktı orada. Düdük çaldı. İçeri doğru bir orta. Boşta kaldı. Önünden geçti top. Dışarı çıkıyor. Tankspor mücadelesi. Ceza sahası içinde kaleye doğru dışarı çıkıyor. Dışarı çıktı top. Evet, Murat içeri doğru bir orta denemesi. Kaleci çift yumruk. Vurabilecek mi orada? Müdahale. Şimdi sağ tarafa doğru olmadı. Şimdi yanından dışarı çıkıyor. Baskı Ensar. Ensar sağ tarafa doğru gibi bir pas denemesi. Çevirdi kaleci. Müdahale etti o bölgede sevgili izleyiciler. Evet, köşe vuruşu kullanılıyor. Kafayla müdahale. Ters müdahale, gol. Ters müdahale, gol geldi sevgili izleyiciler. Müthiş gol geldi. 2-1 öne geçti. Ters müdahale geldi sevgili izleyiciler. O bölgede İsmail Kanpolat'tan. Üzüntü var o bölgede İsmail'de. İsmail Kanpolat üzülüyor. Aziziyespor tarafta. Evet, Zekeriya Aygün'ün talebeleri 3 puanı alıyor sevgili izleyiciler deplasmanda. Tankspor önünde son dakikanı kendi kalesine attığı golle İsmail Kanpolat'ın gol pozisyonu ekrana geliyor sevgili izleyiciler. Böyle oluştu pozisyon. Böyle geldi gol. Müthiş vurdu orada kendi kalesine İsmail Kanpolat sevgili izleyiciler. Coşkusu. Evet, Aziziyespor taraftarına geliyor. Karasu Aziziyespor oyuncuları. Maç da bitti sevgili izleyiciler. Son dakika ters kendi kalesine attığı golle İsmail Kanpolat'ın 2-1 yeniyor Karasu Aziziyespor sevgili futbol severler. Evet, Aziziyespor seviniyor Kalaycı Stadında.